Bize iftira eden şahıs bu ülkede on bir yıllık Ekonomi Bakanlığı yapmış kişi, sekiz yıllık Milli Güvenlik Kurulu üyesiyim diyen, onlarca bir ülkenin bakanı gelip onlar kadar ilgi gösterip de bu Baykar milli olarak neler yaptınız diye bir gün kapımızı çalmadı, bir gün sormadı. Tamam, duyarsız olabilir, ilgisiz olabilir. Ama biz böyle iftiralarla karşılaşacağımızı beklemezdik açıkçası. Bir on bir yıllık ekonomi bakanı yapmış bir kişi şunu bilmez mi? Türkiye'nin en katma değerli ihracatını yapan, Türkiye'nin en büyük savunma havacılık ihracatçısına rekabetten yoksun, kayırılıyor. Bunu dememesi, böyle bir iftira atmaması gerektiğini bilmez mi? Bu ülkenin Dışişleri Bakanlığı yapmış kendisi. Türkiye'nin son yıllarda dış politikada en önemli kaldıraçlarından bir tanesi Bayraktar T B iki SİHA'lar değil mi? Avrupa'da kampanyalar düzenleniyor. Azerbaycan'da kardeş ülkemize destek vermişiz. Libya, Libya'da bu kadar destek ver. Afrika'da bu kadar mazlum ülkeler kendilerini bu SİHA sayesinde parçalanmaktan kurtarmış. Demez mi, sormaz mı, öğrenmez mi? Ve, veya bu başarılara bir tanesini dile getirmez mi? Kızıl Elma uçmuş. Bizi onlarca ülkenin büyükelçisi aradı, tebrik etti. Onlarca ülkenin. Tebrik etmez mi? Tebrik ederim, kendi imkanlarınızla yapmışsınız. Allah razı olsun. Bu ülke için, bu gelece-, bu ülkenin geleceği için bunlar önemli. Biz sizin gibi daha çok firmaların olmasını istiyoruz demez mi? Ama kalkıp bütün kaynaklar tek firmaya, rekabet yok. Size dokunacağız. Hesap, gizli saklı işler var. Onları gelince bakacağız. Gelince bakacaksan şimdi niye manipülasyonunu yapıyorsun? Gelsen bizi sorsan biz anlatırız zaten. Her şey açık zaten. Tek kuruş kendi genel başkan yardımcısı bir belge yayınlıyor devletten. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın teşvik belgesi, altı yüz milyon lira teşvik aldınız diyor. Ya o altı yüz milyon lira yatırım bakalım, onu öz kaynaklarımızla yaptığımız orada belgeyi okusa alacak. Belgeyi okumaktan aciz bir partinin genel başkan yardımcısı. Böyle bir şey olabilir mi?
Ya açık ve net de şunu herhalde artık söyleyebiliriz. Bayraktar'ın devlet kaynaklarından herhangi bir şekilde hibe, destek aldığına yönelik bütün iddiaları reddediyor Haluk Bayraktar.
Ya bunu iddia eden, bakın siz bir ülkenin geleceğine talipsiniz.
Tam öyle değil.
Bir tane belge, bir tane belge sunmanız lazım.
Tam öyle değil mi?
Ne almışız hibe? Nakit hibe ne almışız? Biz ne almışız?
Ha?